Kullandığımız QuizCreator yazılımı İngilizce bir yazılım olduğu için ortaya çıkan test ürünün de e, arayüzünde bazı İngilizce ifadeler bulunmaktadır. Örneğin giriş ekranındaki Total Questions, Full Score, Passing Rate gibi e, tablonun üzerinde bulunan ifadeler. Ayrıca butonlar üzerinde bulunan Start, Audio On, Print gibi ifadeler bulunmaktadır. Diğer sayfalarda da benzer e, İngilizce kelimeler bulunmaktadır. E, bu İngilizce ifadeleri Türkçe'ye dönüştürebiliyoruz. En azından ortaya çıkan ürünün e, Türkçe'ye çevrilmesini sağlamış olabiliyoruz. Bunun için yazılım üzerindeki Player Template seçeneğini tıklayarak karşımıza gelen ekranda Text and Label seçeneğini seçiyoruz. Bu kısımda buton ve mesajların karşılıklarındaki ifadeleri Türkçe'de dönüştürebiliyoruz. Çift tıklayıp e, üzerindeki ifadeyi Türkçe'ye çevirip e, sonuçlandırabiliyoruz. Tabi burada yaklaşık evet yüz on altı tane madde bulunuyor. Yani bu yüz on altı maddeyi teker teker e, bir dil dosyası olarak çevirebilir ve ayrıca bu dil dosyasını Save butonuna basarak bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Biz dersimizde kullanacağımız dil dosyasını benim tarafımdan daha önce hazırlandı ve web sayfasına koydum. Bu web sayfasından bu dosyayı indirerek ilgili yere kopyalayarak burada kullanabiliyoruz. Şimdi bu işlemin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Bunları cancel diyerek iptal ediyorum. Web sayfamızda sekizinci ödev test hazırlama sayfasında test yazılımında bulunması gereken özellikler başlığı altında dördüncü maddede şurada buraya tıklayarak dil dosyasını indiriniz yazıyor. Buraya sağ tuşa tıklıyorum ve bağlantıyı farklı kaydet diyerek dil dosyasını masa üstüne yapıştırıyorum. Adı T R Lang. Daha sonra indirdiğim dil dosyasını e, bilgisayarda belli bir klasörün, klasörün içerisine atmam gerekiyor. Şimdi bu klasörlerin e, yolunu göstereceğim. Ancak bu işlemi yapmadan önce mutlaka programınızı kapattığınızdan emin olun. Dosyayı kopyalamanız gereken yol Windows Vista yedi veya sekiz için şuradaki yol, Windows X P için de şuradaki yoldur.
İndirdiğim dosyayı kopyalıyorum. Daha sonra bu yolu bularak bilgisayarımdan C'ye, buradan program dosyaları, buradan da Wondershare klasörü, QuizCreator, Quiz Data ve Language klasörü içerisine bunu yapıştırıyorum. Daha sonra programımı tekrar açıyorum ve Player Template bölümüne tekrar tıklıyorum. Text and Label. Language bölümünden artık attığım dosyayı şurada görüntüleyebiliyorum. Bunu seçtiğim takdirde şuradaki ifadeler Türkçe'ye dönüşecektir. OK butonuna basıyorum. Ön izleme ekranındaki butonlar üzerindeki yazılar da Türkçe'ye döndü. Ve Save and Close butonuna basarak bunu kaydediyorum. Tekrar Preview butonuna bastığımda da arayüzde <clears throat> hem tabloda hem de butonlar üzerindeki ifadelerin Türkçe'ye döndüğünden emin olunuz.